Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir Can Yaman ve Demet Özdemir videosuyla yeniden sizlerleyiz. Sizler için Can Yaman'dan ve Demet Özdemir'den gelen en göz alan, en şık kareleri sunmaya devam ediyoruz. Sizler de oyuncularımızı destekliyor ve beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Can ve Demet sevenleri her zaman kanalımızda onlar için yeni fotoğraflar, yeni paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. Son dönemlerin en çok sevilen oyuncuları olan Can Yaman ve Demet Özdemir genç olmalarına rağmen başarılarının her zaman tam üstesindedirler. Şimdi oyuncularımızdan gelen birkaç fotoğrafları buyurun sizler de izleyin. İyi seyirler arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.